Merhaba sevgili arkadaşlar. Ders üç yüz on iki ile karşınızdayız. Güzel bir cümlemiz var. İnsan kıyıyı gözden kaybetmeye cesaret etmedikçe yeni okyanuslar keşfedemez diyor. O zaman ne yapacaksın? Bir şeyler yapmak istiyorsan elini taşın altına koyacaksın. Soruya bakalım. Basit bir soru ve çıkmış bir soru. A artı B eşittir beş, A çarpı B eşittir üç olduğuna göre A kare artı B kare ifadesinin sonucu kaçtır? Sevgili arkadaşım, biz artık şu formülümüzü kullanabiliyoruz değil mi? A artı B'nin karesi eşittir A kare artı B kare artı iki A B. Şimdi A artı B'yi vermiş beş. A kareyi soruyor, B kareyi soruyor. A çarpı B'yi vermiş üç. O zaman beşin karesi eşittir A kare artı B kare artı iki çarpı üçten altıyı bu tarafa atarım. yirmi beşten altı çıkarsa on dokuz kalır. A kare artı B kare eşittir on dokuz olur. Bakın A artı B eşittir yedi. A çarpı B eşittir dört olduğuna göre A kare artı B kare ifadesinin sonucu kaçtır? Yine aynı mantıkla A artı B'nin karesi birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi şeklinde yapabiliriz. A artı B yedi, yedinin karesi. A kare artı B kareyi soruyor. A B'yi vermiş dört. O zaman kırk dokuz eşittir A kare artı B kare artı sekiz. sekizi buraya atar, artar, atarsam kırk bir olur. A artı B eşittir dokuz, A çarpı B beş olduğuna göre A kare artı B kare ifadesinin sonucu kaçtır? Böyle soruda şu formülü kullandığımızı söyledik. Yerine yazalım. A artı B dokuz, A kare ve artı B kareyi soruyor. A çarpı B beş arkadaşlar, yerine yazdım. seksen bir eşittir A kare artı B kare, onu bu tarafa attığım zaman yetmiş bir yapar. Şimdi test üç yüz on ikiyi çözüyoruz.